O tarafa gitmeyin. Şşt, hey gel böyle. Hey şşt, lan gel buraya. Aferin. Aferin oğlum. Aferin geri dönenlere. Bravo. Bravo. Gel. Herkes gelsin buraya. Gel. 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 Aferin. Biraz bağırıyoruz ama bağırmak zorunda olduğumuz için gördüğünüz gibi şehir ışıkları çok yakında. O tarafa doğru giderlerse şehre gitmiş oluyorlar. Aferin. Aferin hepsi. Sözümüzü dinledi hemen hemen. Bir tanesi hariç kim olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen jilettir. Bravo gençler, güzel bir video çekelim diyorduk. Pilimiz de azalmış. Şöyle bir güzel gün batımını size yayınlayalım. En azından bir dakikasını tamamlayalım. Gördüğünüz gibi bir yere koşuyorlardı. Bir ses duydular ama gel dedim, geldiler. Bu da bizim için çok önemli. Akbaşlarımızın eğitilmişlik düzeyiyle ilgili, komut dinleme durumuyla ilgili çok önemli bir görüntüydü. Hep birlikte bu videoda buna şahit olduk. Şöyle Akaslan'ı gün batımına karşı bir gel oğlum, aferin size. Çekelim. Bravo. Bakın ben çağırdım, birazcık da kızdım, sesimi yükselttim diye. Herkes geldiler. Bak tekrar gidiyorlar maalesef o tarafa.